Sizin onu yok saymanız odada dev bir fil olduğu gerçeğini değiştirmez. Ufacık bir fildi. Beslediniz, büyüttünüz, beslediniz, büyüttünüz. Öyle bir hale geldi ki size odada hareket alanı kalmadı, yiyecek hiçbir şey kalmadı, her şeyinizi yiyor. O zaman dışarı çıkarın. Artık o kapıdan çıkaramazsınız. Ne yapacaksınız? Duvarı patlatmak zorunda kalacaksınız. Hadi başlayalım. 14 Haziran 2025 Cumartesi. Evet sevgili seyirciler, ne oldu Devrim Hoca'ya? Kafayı mı yedi, sıcak, Haziran sıcağı başına mı geçti diye düşünebilirsiniz. Ama anlatmaya çalıştığım şey odada dev bir fil olduğu ve şu anda ekonomi yönetiminin bunu görmek istemediği ya da görmezden geldiği ve plaza ekonomistlerinin aracılığıyla da zaten başladıkları bu zırvalığı sürdürmeye çalışma gayreti. Ama odadaki bu fili yok saymaları, yani bu kadar değerli bir Türk lirasını ve ekonomideki bütün yanlışları bir sembolün içine yüklediğimizi varsayalım. Onun olmadığı varsayımıyla onu görmezden gelemezsiniz. Halbuki onu dışarıda tutsaydınız, başlangıç noktasında yanlış yapmasaydınız, o fil odanın içine hiç alınmasaydı, bahçede besleseydiniz bir sorun olmayacaktı. Ama bir kere onu içeride beslediniz, şimdi o kapıdan çıkamayacak. Yani artık bilerek ve isteyerek yapabileceğiniz herhangi bir kur ayarlaması veya operasyon artık basitçe sorunları çözmüyor. Bundan sonrası maalesef çok daha kompleks bir hal aldı. Ya ne olacak, zaten bölgede savaş çıktı, biz de oraya bahaneyi patlatırız diyebilirsiniz. Yapabilirsiniz. Ama artık o kadar çok hatayı üst üste yaptınız ki bu noktadan sonra işlerin normalize olması ve gerçekten insanların bir şeylere ikna olması kolay olmayacak. Ama bu gelir dağılımını bozarak sistemi, bütün enflasyonu en zengin %20'nin hatta %10'un sebebiyet verir hale getirilen bu modelle işlerin çözümü o kadar da kolay değil. Çok daha sert vergilerle ve bazı maliye politikalarıyla gelmek zorunda kalacak. O da paralı kesimi, zengin kesimi asla mutlu etmeyeceğinden öyle uzun uzadıya yapılacak işler değil, yine bir gecede yapılacak operasyonlarla olacak. Devalüasyon da ani stopaj artışları da kaçınılmaz son. Ya hocam bunu bir yılı aşkın zamandır söylüyorsun ama olmuyor diyebilirsiniz. Ama zaten daha iyiye de gitmiyor. Sorun da bu zaten. Başlangıçta yapılsaydı bunların hiçbir tanesi bu kadar sert şekilde yapmaya gerek olmayacaktı. Ama şimdi KKM'yi bitiriyoruz zaten diyorlar. İşte şimdi daha fazla korkmamız da lazım. Üstüne üstlük bölgemizde patlayan ve o da biter hocam ya ne olacak, iki bomba atarlar biter diye zannettiğiniz savaş bu sefer çok farklı. Çünkü bu sefer savaşı tetikleyen, zaten buranın ısınmasını isteyen aslında Amerika'nın ta kendisi, Trump'ın ta kendisi.
Bunu katıldığım yayınlarda da anlattım. Bu kanalda uzun zamandır anlatıyorum biliyorsunuz. Bu işin içinden çıkamadığı için iç siyaset, dış siyaset, uluslararası siyaset, uluslararası ekonomi de ciddi anlamda problemi var. O borcu çeviremedikçe savaşları tetiklemesi ve burada Çin'in önemli müttefiki ve enerji tedarikçisi İran'ı başını derde sokması gerekiyordu. İşler bu noktaya kadar geldi. İşte şimdi bu işin ciddiyetinin artacağı noktadayız. Dolayısıyla bize etkileri ne olacak? Bize etkilerinin de artarak devam edeceğini ama en yakın etkisi petrol fiyatlarındaki sert artış. Bakın, Hürmüz Boğazı'nın kapatılması konusu buradaki en yakın, en hızlı sorun. Çok daha başka sorunlar sosyolojik ve siyaseten var. Onları hiç anlatmıyorum. Zaten yayınlar boyunca dile getiriyoruz. Ama en yakın sorun Hürmüz Boğazı'nın kapatılmasını değerlendiriyor. Henüz resmen kapatıldığına dair bir açıklama yok ama onunla ilgili sosyal medyada bazı haberler geçti ama resmi ağızdan bir açıklama gelmedi. Hürmüz Boğazı'nın kapatılması demek petrol fiyatının 3 basamaklara çıkma ihtimalini arttırıyor. Neden? Çünkü dünya petrolünün %30'unu geçtiği Hürmüz Boğazı, ya orası asla kapatılmaz, Çin'in işine gelmez, İran'ın da işine gelmez diyebilirsiniz ama zaten bütün senaryo Çin'in işine gelmeyen bir şeyleri yaptırmak üzerine kurulduğu için biraz daha bu tip şeylerin de olasılık dahiline girdiğini artık kabul edelim. Zaten bunlar birbirine de saldırmaz. Zaten şu da olmaz. Bu danışıklı dövüş diyenlere bir kez daha hatırlatmak isterim. Bu çok gerçek ve daha da gerçekleşecek ve bugün itibarıyla artık bu savaşın maalesef çok daha ciddi bir boyuta geçtiğini ki 7 Ekim 2023'te bu işin başladığını detayıyla anlatmıştık. Gelişini de daha öncesinde anlatmıştık. O zaman da ikna edememiştik. Rusya-Ukrayna savaşının da bitmeyeceğini, Trump'ın bu savaşı da kolay bitiremeyeceğini, hatta bitirmenin kimsenin işine gelmediğini, yani onların işine gelmediğini de yine anlatmıştık. Dolayısıyla işler maalesef pek de hoş gelişmiyor hem bölgemizde hem globalde. Biz bu esnada böyle saçma sapan bir programı uygulamaya ve kendi kendi ayağımıza sıkarak ısrarla değerli TL ile zaten daralan pazarları kaybetmeye devam ediyoruz. Peki ne olacak? Nereye kadar bu zırvalığı devam ettireceğiz? İşte o sorunun yanıtı biraz iç siyasetteki sıkıntılarda saklı. Biraz da İran operasyonunun gidişatına saklı. Bize ne kadar ihtiyaç olup bize nerede bir uluslararası finansmanın geleceğiyle ilintili konular. Hep de bunu dile getiriyorum ama ancak ve ancak büyük bir fon bulunduğu zaman devalüasyonlar yapılıyor. Yoksa böyle daha ne kadar bastırabiliriz ücretli kesimin gırtlağını sıkabiliriz. Ne kadar daha çok vergilerle vatandaşı dolaylı vergilerle sıkabiliriz de doğru gider. Ama bakın, akaryakıt fiyatlarında doğal olarak olacak artış, enerji fiyatlarındaki artış bu enflasyonla mücadele programını zaten otomatik olarak çöpe atacak. Yani dezenflasyon süreci diye bir şey kalmayacak. Net söylüyorum. Dolayısıyla Bu döviz kurunu burada tutarak biz enflasyonu aşağı çekiyoruz söylemi de zaten taca çıkacak. Bu hafta Merkez Bankası toplantısı var. Önce Fed var. Onları göreceğiz arka arkaya. Ama yükselen enerji fiyatlarında nasıl bir davranış beklersiniz? Normal şartlarda faizlerin aşağı gelmesinin zor olduğu ile ilgili açıklamalar da gelebilir. İşte onun için göreceğiz ama merkez Cuma her şeye rağmen biraz daha piyasayı ucuzdan fonlayarak o faizi düşürme mesajını vermeye çalıştı. Ama hafta başı takip edeceğiz. Mutlaka X'ten, mümkün olursa YouTube'dan da paylaşımda bulunun faiz kararı ile ilgili bir beklenti, bir değişiklik olursa. Normal şartlarda faiz indirimi bekliyordum ama an itibariyle savaş geriliminden sonra ihtimalin biraz daha uzaklaştığını söyleyebilirim. Hafta boyu gelişmelere bakarız ama piyasalar açısından, özellikle iç piyasa açısından bu gelişmelerin pek pozitif bir yanı kısa vadede maalesef yok. Çok daha dramatik şeylere doğru, çok daha sıcak savaşın şiddetlendiği noktaya doğru maalesef ilerliyoruz. Grafiklerimize bakalım. Dolar TL'de değişiklik yok. Evet, 39'un üstüne iyice yerleşti. Biliyorsunuz o cycle'ı her hafta 2016'dan beri döngüleri her hafta gösteriyorum. Ve 2024 Mart'ında girdiğimiz bu döngüde de o patlamanın ne zaman olacağını sabırla bekliyoruz. 3 yıla kadar süresi vardı ama ben öyle bir süreyi kullanabileceklerini teorik olarak pek mümkün görmüyorum. Bakalım bu cycle'ın, döngünün maksimum süresi o olabilirdi. Ama teknik olarak 52, 73, 110 potansiyel hedefleri orada duruyor. Bunlardan bir tanesine doğru hareket olmadan benim herhangi bir döviz bazlı enstrümanlardan çıkmak gibi bir niyetim yok. Hala portföyümün çok önemli bir kısmı, yani %75'i zaten döviz bazlı enstrümanlarda, %25'te borsa için ayırdığım TL bazlı enstrümanları da Viop'ta, borsada dolar olarak hedgelemiş durumdayım. Dolayısıyla full olarak döviz bazlı harekete herhangi bir hasar görmemek adına sabırla bekliyorum. Aa hocam çok zarar ederiz, ne zaman olacak? Bu tabii ki sizin bileceğiniz iş. Altın, gümüş, platin gibi yatırım araçlarıyla hiçbir şekilde zarar değil, tam tersine faizin çok üstünde getiriyi elde ettik, ettiniz. Siz de biliyorsunuz. Onun için herhangi bir şekilde ya faize geçmedik de geçen yılda şunu yapsaydık gibi söylemleri de çöpe atmakta fayda var. Dolar TL 38.50 üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yön yukarı, eninde sonunda fil metaforunda olduğu gibi artık kolay çözümler değil, daha sert ve can sıkıcı çözümlerle yola çıkılacak günlere doğru hızla ilerliyoruz. Altın gram altında evet tarihi zirvede kapattık haftayı. 4346 kapattı ve evet 4160 teknik olarak üzerinde kaldığımız sürece kademeli olarak ekranda gördüğünüz hedeflere doğru gidişatımız olacak. Herhangi bir gram altında fiziki bozdurmak gibi bir niyetim yok. Savaşın şiddetlendiği ortamda zaten ons bazında altının da daha da değerleneceğini haftanın 3. videosunda yine değerlendireceğiz. Ama gram altının önünün açık olduğunu ve sepetimdeki fiziki altınları asla bozmayıp Ekranda da altını alış yönlü trade etmeye devam ettiğimi söyleyebilirim. Darphane altını ekranda kısa vadeli altın Türk lirası bazında trade etmek isteyenler için hep söylüyorum. Uygun bir enstrüman. Altın S1 olarak geçiyor. Borsada hisse alır gibi satıyorsunuz. Makası dar, alıyorsunuz, satıyorsunuz. Dolayısıyla avantajlı. Biraz tabii ki normal altın fiyatının üstünde seyrediyor. Yani fiyat farkının çok açıldığı noktalar olabilir ama makasın darlığıyla ve kısa vadeli trade ile o farkı kapatabilirsiniz. Orta vadeli taşımak için tabii her zaman fiziki tercih ediyorum. Ama ekran trade için 47 lira 57 kuruş üzerinde kaldığı sürece altın S1 yön yukarı. Haftayı kapattığımız yer 49 lira 74 kuruş net olarak orada oluşmuş formasyonda geçen hafta zaten izah etmiştik. Oradan güzel bir kalkış oldu. Bana altın S1 ile ilgili çok sayıda teşekkür mesajı da atıyorsunuz. Rica ederim, yolunuza ışık tutmak için elimden ne geliyorsa yapmaya burada devam ediyorum. Gram gümüş de yine sepetimizde aynı şekilde altın gibi bulundurmaya devam ediyorum ben. Ve 44 lira üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yön yukarı. Orada da tarihi zirveler gelmişti. Bu hafta biraz daha sakin ama yükselişin devam ettiği bir haftayı geride bıraktık. 46 liranın üstündeyiz artık. Potansiyel hedefler devam ediyor. Gram gümüşün de bu savaş ortamında altın gibi performans vermez değil. Bakın askeri sanayide gümüş çokça kullanılıyor. Onun için onu da bir not olarak kenarda dursun. Daha önce pek dile getirmemiştim. Ama onu da bir not olarak alın. Fiziki ciddi anlamda haftanın 3. videosunda hep anlatıyorum. 5. yıldır arz talep dengesi ons gümüş bazında piyasada talebin lehine, arzın aleyhine gelişiyor. Onun için eninde sonunda onun fiyata daha da sert yansıyacağı günler olasılıklarında. Onun için ben sepetimde gram gümüş hem fiziki hem ekranda bulundurmaya devam ediyorum bu ortamda. Ve ekranda daha TL bazında trade etmek için, işlem yapmak için ne yapıyoruz? GMSTRF, Qatar National Bank'in GMSTRF'nizi trade ediyoruz. Yani ben öyle yapıyorum en azından. 280 lira üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Burada da sert güzel hareketler oldu. Herkes, bugüne kadar alan herkes kârda. Para kazandı. Enflasyon üstünde getiriler elde edildi. Doğru yerlerde alıp sattığınız zaman, beni yakından izlediğiniz zaman zaten faizin çok üstünde getirirler. Evet, faizin çok üstünde getirirler. Tekrar tekrar söylüyorum. Çünkü bu faizci lobisi var gerçekten. Ya yok hocam öyle bir şey demeyin. Ciddi anlamda var. Bunlar plaza ekonomistleriyle beraber Türkiye'nin ocağına incir dikmeye karar vermişler. Türkiye'de halkı da ekonominin genelinde yanlış yönlendirmek adına her hafta yorumlara devam ediyorlar. Neyse, sonuç itibariyle teknik olarak GMS TRF'nin yönü yukarı, 280 lira üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Ve Borsa İstanbul. Borsa İstanbul'la ilgili burada geçen hafta sonu beğenmediğimi, grafiğin potansiyel olarak o aralıktan çıkıyor gibi gözükse de hala harekete pek katılmadığımı anlatmıştım ve aşağı dönüş ihtimalleri yüksek görmüştüm. Hocam ne alakası var? Bir tanesi geçen yazmış. Hocam sen Mossad'dan mı haber aldın savaş olacağını falan diye. Arkadaşlar haberler arkadan gelir. Önce yorumu yaparız. Teknik olarak gelir o sinyaller, sebep arkasından gelir. Ama zaten bunlar oyunun içinde. Onun için onu mu bilecektin, şunu mu bilecektin değil. Biz zaten gelmeden bunları görebiliyorsak önemli, burada beni izlemenizin bir anlamı var ki binlerce kişi boşuna izlemiyor.
Sonuç itibariyle BIST 100'de maalesef hoş görünmeyen bir grafik vardı ve bunu da paylaştım. Önce kendi eğitim grubumla paylaştım hafta başında ve Viop'ta short pozisyon açtım, hatta aşağı doğru izah ettim. Çünkü burada gidemeyeceğini ve hala o satışların ağırlaşabileceğini ve yükselişin çok fiktif olduğunu, burada da geçen hafta havayolu hisselerinin sert düşebileceğini anlattık. Teknik olarak gördüğümüz şeylerin tabii ki temel boyutu da vardı. Öte yandan en azından Ereğli Demir Çelik, Aselsan gibi şirketlerin biraz daha görece daha iyi kalabileceğini, teknik olarak görece daha iyi kaldılar ama genel anlamda piyasanın hala hoş olmadığını bir kez daha hatırlatalım. Hafta içinde de 12 Haziran günü 11.10'da saat bunun paylaşımında bulundum. BIST 100'ün hoş görünmediğini ve 9840 üstünü atıp da orada kalmadığı sürece aşağı yönlü bakmaya devam edeceğimi söyledim. Oradan da piyasa yıkıldı hatırlarsanız. Dolayısıyla maalesef işlerin daha kötüye gideceği ortam hala mevcut. Ya işte destekli 9000'lerden hep sekiyoruz. Cuma günü de kapanışta bir sektik. Evet, Bank of America sattıklarının bir miktarını aldı. Eksiden artıya geçti o gün için ve piyasayı çevirdi gibi gözüküyor ama yeterli değil arkadaşlar. Temel olarak piyasanın dönmesi için henüz ortam oluşmadı. Grafiğe baktığımız zaman 9733 yukarıda, üstünde atıp da kapanışlar gelmediği sürece teknik olarak zaten hoş gözükmüyor. Ama kısa vadede 9416 en azından bir baraj seviyesi olabilir. Olumlu bir açılış olma ihtimali pek zayıf ama olursa o bölgenin en azından üstüne çıkıp çıkmadığını kısa vadede trade açısından bakabiliriz. Ben Viop'ta bir miktar shortlarımı kapattım. Şimdi tepkilerde tekrar açmak ve aşağı yönlü trade etmek için gözlemliyorum. Haftalık grafikte de bakın orada çift tepenin görüntüsü çok net. Orada da 9409 haftalıkta da direnç noktamız aşağısında kaldığı sürece teknik olarak yön aşağı. Ve son olarak dolar bazında grafiğimiz beni rahatsız eden, zaten en çok rahatsız eden bölümü bu. Dolar yukarı gitse borsadaki düşüşün önünü keseceğine emin olabilirsiniz. Ama hala orada bu sıkışmayı, Türkiye ekonomisini boğazlamayı ve gerçekleri saklamayı, gerçek fiyat algısını saklamayı devam ettikleri sürece maalesef dolar bazında grafikte kötü gözükmeye devam edecek. Teknik olarak 237 kısa vade, 246'daki o boyun çizgisi orta vade yukarı atıp da üzerinde yeni bir formasyonlar yapılmadığı sürece burada o 200 minimum hatta 152'ye potansiyel aşağı kayışın devam edeceğine dair bu net omuz baş omuz görüntüsü maalesef devam ediyor. Evet, işler karışık, yakından günlük gelişmeleri takip edeceğiz ama o oraya şu kadar bomba atmış böyle olmuşlardan çok gerçekten ekonomik gerçeklikler ve sosyal gerçeklikler ne olacak yakın vadede onları yakından takip etmeye çalışacağız ve o bomba sayılarından ve şeylerden çok bu haberlere, bu yorumlara daha çok odaklanmakta fayda görüyorum. Zor zamanlar ülkemiz içinde birbirimize daha çok kenetleneceğimiz ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü daha fazla anıp ne kadar değerli bilgiler verdiğini bize daha fazla düşünüp daha fazla onu okumak, en azından Nutku bir kere daha okumak için çok uygun bir zaman diyorum. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.